Evet, değerli sekizinci sınıf öğrencileri, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. L G S kampına devam ediyoruz. Artık e, kazanımlarla ilgili son konuya geldik. EBOB ve EKOK hesaplamalarında kullanılan özellikler. E, çocuklar defterlerinize yazarak takip ediyorsunuz. Okulların açılıp açılmama durumlarını biliyorsunuz. Son derece soru işaretleriyle dolu bir yıl olacak. O yüzden e, keşke dememek için lütfen e, bu şekilde tüm derslerinizi takip edin. Matematik anlamında da isterseniz yine beni takip edin, isterseniz farklı bir hocayla da çalışabilirsiniz. Farklı bir YouTube hocasıyla da çalışabilirsiniz. Siz en iyi nasıl anlıyorsanız, kendinizi nasıl çok iyi şekilde anlamış ve verimli hissediyorsanız o şekilde takip etmenizi ısrarla öneririm. Aslında bardağın dolu tarafından da baktığımızda son derece daha az zamanda daha çok şey öğrenebilirsiniz çocuklar. Yani çok zaman alıyordu okulda bulunmanız, biliyorsunuz. E, etütler, dershaneler, onlar bunlar ama yine aynı şeyler anlatılıyordu. Hatta ve hatta bu konuyu e, benim tarzımda yapan, yani detaylı anlatımla yapan e, hocaların derslerini takip etmeniz sizler için zaman kazandıracaktır ve bireysel olarak kendi başınıza çalışmaya daha dinlenik bir şekilde vaktiniz olacaktır. O yüzden de e, bazı e, böyle hmm, kriz dönemlerini ne yapıyoruz? Fırsata çevirebiliyoruz. Evet, hadi bakalım başlayalım. İki doğal sayının ekoku ile EBOB'unun çarpımı o sayıların çarpımına eşittir. Sevgili çocuklar, EBOB ve EKOK hesaplamalarında kullanılan, bize zaman kazandıran, hız kazandıran üç adet özellik var. üç adet özellik. Bunlardan bir tanesi iki doğal sayının ekoku ile EBOB'unun çarpımı o iki sayının çarpımına eşit. Örneğin ortak bölenlerin en büyüğü altı olan iki sayından biri on sekiz, diğeri de on iki ise bunların ekoku kaçtır diyor. Şimdi ben e, sayılardan bir tanesi on sekizmiş, diğeri de on ikiymiş. Ne yaparım? on sekizde on ikiyi alırım, çekerim çizgiyi, ekokunu hesaplarım. Ama bazen şu formülü de bilmeniz gerekiyor. Bakalım. <clears throat> Evet, EBOB çarpı ekok ne diyelim? A çarpı B diyelim. EBOB bunlardan neymiş? Evet, altı. Ekok e, onu soruyor bize. Evet. Sayılardan biri on sekiz, diğeri neymiş? on iki. Her iki tarafı bilinmeyenin yanındaki sayıya bölüyorum. Ve buradan gerekli sadeleştirme işlemlerini yapalım. Burası çarpma olduğu için sadeleştirebiliyorum. Böl altıya bir. İster bu ister bu. Böl altıya üç. Ne kaldı yukarıda? üç çarpı on iki. Yani neymiş o da? otuz altı bölü birden otuz altı olarak bulduk. Demek ki bu iki sayının ekoku otuz altıymış. Yani ben eğer on sekiz, on iki çek çizgiyi ekok hesaplaması yapsaydım niye, yine ne bulacaktım çocuklar? otuz altı bulacaktım. Devam edelim. altı ile kırk sekiz doğal sayıların EBOB'u ile ekokunun çarpımını soruyor. Ya ben şimdi böyle Rıfkı gibi alacağım bu altı, kırk sekiz tek tek EBOB'u şu buldum. Sonra işte eş-, aynı olanları işaretledim. EBOB bu. Ekoku da hepsini çarptım. Son ikisini çarpacağım falan. Bak şimdi ne yapıyoruz? altı çarpı kırk sekiz diyorum. Ama şu formülümü bir önce yazayım ki iki sayının EBOB ve ekokları çarpımı o iki sayının çarpımına eşit. O iki sayı ne? altı ile kırk sekiz. Adam bana ne soruyor? EBOB ile ekokunun çarpımını soruyor. Al işte burası, yani eşittir burası. kırk sekiz ile altıyı çarpmam yeterli oluyor. altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. altı kere dört yirmi dört, dört daha yirmi sekiz. Yani neymiş çocuklar? iki yüz seksen sekiz. Böylelikle ne yapıyorsunuz? Hiçbir şekilde vakit kaybetmiyorsunuz. Evet, iki sayının EBOB'u altı, ekoku otuzdur. Sayılardan biri otuz olduğuna göre diğer sayı kaçtır? Çok güzel. Aynen yazıyorum formülü. EBOB çarpı ekok o iki sayının çarpımıdır. EBOB'u altı, ekoku otuz. Bu sayılardan biri otuz, diğeri kaç? Her iki tarafı bakınız. otuza böldüğümde zaten çarpmanın değişme özelliğinden de ne bulursunuz çocuklar? B'nin altı olduğunu bulursunuz. İki sayının EBOB'u dört, ekoku kırk sekiz. Sayılardan biri on iki olduğuna göre diğeri kaçtır? Çocuklar bu sorular, buraya lütfen dikkat, tüm dikkatiniz burada. Bu sorular bazen şöyle de soruluyor. Bak şöyle yapıyor adam. EBOB diyor, tamam mı? A'ya bilinmiyor ya sayılardan biri. Mesela diğeri de neymiş? on iki. Kaçmış? dört. Ekok yazıyor, tamam mı? Ee, A'ya on iki diyor. Ee, o da neymiş mesela? Hmm, kırk sekiz. Bu şekilde sorabiliyor soruyu. Aslında ne? İkisi de şu matematiksel ifadesi, bu da bunun açılımı, yani, e, yazılı olarak ifadesi. Hadi yapalım. dört çarpı on iki EBOB çarpı ekok sayılardan biri on iki ise diğeri kaçtır? Zaten çarpmanın değişme özelliğinden. Diğer sayıyı kaç bulduk çocuklar? O ki ona şöyle A demiştik. Diğer sayı neymiş? dört olarak bulmuş olduk. Evet.
Şimdi ikinci özelliğe geçiyorum. Birinci özelliğim neydi? EBOB'la EKOK'un çarpımı iki sayının çarpımına da eşitti. Şimdi geldik ikinci özelliğe. Eğer bu iki sayıdan ben EBOB ve EKOK'unu bulduğum bu iki sayıdan biri ve diğer arasında bir kat varsa küçük olan EBOB, büyük olan EKOK, yani katlı olan büyük oluyor, değil mi? O yüzden bunları lütfen unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. Sayılarım kaç? dokuz ile on sekiz. Aralarında kaç kat var çocuklar? İki kat tespit ettim. Hiç uzun uzun dokuz ile on sekizin EBOB'u şuydu, EKOK'u buydu demiyorum. Ne yapıyorum? Bunun sonunda mesela en büyük ortak bölen falan diyor ya, bölme küçültmedir ya. Küçük sayıyı alıyorum EBOB olarak. Büyük sayı da nedir? Bu ikisinin ekokuna eşittir. Hakikaten hesaplamada yapsanız bu iki sayının EBOB'unu dokuz, ekokunu da on sekiz olarak bulacaksınız. Buraya bir baktım on ile yirmi. Kaç kat var çocuklar? Tam iki kat var. EBOB küçük sayı, ekok büyük sayı. sekiz ile otuz iki, hop, kaç kat var? dört kat. EBOB kaç? Küçük sayı sekiz, ekok kaç? otuz iki. seksen bir ile dokuz. Burada kaç kat görüyoruz çocuklar biz? dokuz kat görüyoruz. EBOB'un kaç? dokuz. Ekokum kaç? seksen bir. Geldik buna. Öğretmenim bu da ne böyle? Hiçbir şey fark etmiyor. Aynı şekilde bir çizgi çekip yine bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Hatta ben size bir tane üçlü şurada yapayım. Detaylı. Sonra da direkt kısa yoldan da şimdi size söyleyeyim. Bu üç sayının EBOB'unu bulacağım. iki ile başlıyorum. Her ikisini de böldüğü için işaret koydum. dört, sekiz, on altı. Devam ediyorum. Hala ikiye bölüyor hepsi. iki, dört ve sekiz. Hala ikiye bölünüyor. bir, iki ve dört işaretimi koydum. Evet, bu bölünmüyor ama bunlar bölünebiliyor. Böl ikiye de bir. Şimdi bunun EBOB'unu kaç bulduk? iki çarpı iki çarpı ikiden kaç bulduk çocuklar? sekiz. Peki ekokunda hepsini çarpmıyor muyduk? iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki, yani iki üzeri beşten kaç eder bu da? otuz iki eder. Gördük mü? Üçlü olsa da ve aralarında düzenli bir kat yok mu? İki kat iki kat gitmiyor mu? Evet. O yüzden de biz de ne diyoruz böyle üçlü verirlerse de EBOB'u küçük sayı, ekok büyük sayı diyoruz. Evet. Geldik bu tarz sorulara. Çok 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 lütfen dikkat. Bunlardan soru bankalarında, kazanım sorularında çok çıkacak ve bunların e, size formatlanmış hali yeni nesil olarak verilecek çocuklar. Yani siz buradaki mantığı oturtamazsanız, o kazanımlarınız seri halde tam manasıyla olmazsa yeni nesil sorularda işlem blokajlarına sebep olursunuz, algılayamazsınız, sorun yaşarsınız. Birbirinin tam katı olan İki farklı sayının ekoku kaçmış çocuklar? Hemen notumu alıyorum bakınız. Ekok kaçmış? yirmiymiş. Ve burada dikkat edilmesi gereken ne? Birbirinin tam katı. Ha. Bana ne diyor? Şu özelliği vurgulamaya çalışıyor soruda. Bir defa orada ne yaptım? Ampulleri çaktım kafada. E güzel. Sonra da ne diyor? E iki katı olursa büyük sayı bu olmuyor mu? Büyük sayı bir defa kesinlikle ne olacak? Bu olacak. Evet, büyük sayım yirmi olsun. E küçük sayım ne olabilir? Madem öyle birbirinin tam katlarıysa neler olabilir çocuklar? Bir defa bir olabilir. Değil mi? yirmi kat var mesela. Küçük EBOB'u bir olur. Ekoku ne olur? yirmi olur büyük sayı. Peki iki ve yirmi olmaz mı? Olur değil mi? Aralarında kaç kat var çocuklar bunların? <clears throat> on kat var. Büyük sayı ekok, küçük sayım EBOB olur. Yani sayılardan bir tanesi iki olabilir, diğeri yirmi olabilir. üç olabilir mi? Hayır. Peki dört olur, yirmi olur. Dikkat ettik mi olaya? Çarpanlarını ayırıyorum aslında. Evet, burası beş kattır. Madem aralarında kat var, yine sorunun bana dediği gibi ekok yirmi olur. Peki EBOB arada kat olduğu için EBOB kaç olur? dört olur. Evet, beş ile ne olur? Yine yirmi olur. Çünkü arada kaç kat var çocuklar? dört kat var. altı olmaz. altı ile yirminin arasında bir kat var mı ki olsun? yedi yok, sekiz yok, dokuz yok. on ile yirmi de olur. Hop, bakınız iki kat var. Ekok büyük sayı, EBOB da ne olur? Küçük sayı oluverir. Anlaştık değil mi? Evet, geçiyorum. Ortak katların en küçüğü. Yani nesi? İki sayının en küçük ortak katı on sekiz. Ee, iki sayıdan biri dokuz ise diğer sayının alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. İki tane sayı var, tamam mı? A, B. Bunların ekoku kaç çocuklar? on sekiz. Bu sayılardan biri dokuzsa alabilecek en büyük sayı ne olur? Alabilecek en büyük sayı yine ekok olur. Yani aa, bu kalem beni üzdü bugün. Şurası on sekiz olsa, e ben böyle arada iki kat zaten var desem, bu iki sayının ekoku e, burada da en büyük sayı olmuyor mu? Bakınız on sekiz. Yani biri eğer dokuzsa diğer sayının alabileceği rak-, e, sayı en fazla, en büyük ne olabilir? Ekokun kendisi olabilir. Bunları düşünerek defterlerinize yazıyorsunuz. Ona göre çok çok dikkat edin.
Evet, geldik üçüncü özelliğe. Şöyle bir tümleyelim mi? Birincisi neydi çocuklar? İki sayının EBOB ve ekoklarının çarpımı o iki sayının çarpımına eşit. Peki ikinci özellik neydi? Eğer aralarında bir kat varsa küçük sayı EBOB, büyük sayı ekoktu. Geldik üçüncüsüne. Burası çok önemli. Çok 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 karşınıza çıkacak. Eğer ki o verilen benim EBOB'unu ekokunu bulduğum o sayılar aralarında eğer asalsa, aralarında asal neydi? Her ikisini de bölen bir sayı varsa bunların aralarındaki asal ne oluyordu? Asallık bozuluyordu. Eğer aralarında asalsa bunları bölen hiçbir sayı yok diyorduk ve neyden başka? Birden başka. Hemen şöyle bir minik bir hatırlama yaptık. Öyle durumda o aralarında asal olan sayıların EBOB'ları ne çocuklar? Birdir. Ekokları nedir biliyor musunuz? Çarpımlarıdır. Aralarında asal. Bakıyorsunuz yedi ile on bir zaten ikisi de asal sayı olduğu için aralarında nedir? Asaldır. Aralarında asal. O yüzden bunları bölen en büyük ortak bölen sayı hangisidir çocuklar? birdir. Başka bölen var mıdır? Hayır, yoktur. Öyle olursa aralarında asal olamazlardı zaten. Peki yedi ile on birin EBOB'u bir iken aralarında asal olduğu için ekokları ne? Ben bunların ekoklarını hakikaten yapmaya kalksam, bak böl ikiye'den başlayamıyorum. üç yok, beş yok. Neden başlayacağım? yedi. Böl yediye bir on bir, sonra böl on bire diyeceğim. Peki hepsini çarpmayacak mıydım? Aynen öyle. İşte o yüzden biz de hızlı ve pratik olarak ne yapıyoruz? Aralarında asallığı gördüğüm an ekoklarını nedir diyorum? Çarpımlarıdır. yedi çarpı on bir yetmiş yedi. iki ile yirmi beş. Bunu bir tek iki böler, bunu bir tek beş böler. Ortak bir bölenleri var mı? Hayır, yok. Evet, aralarında asal. O yüzden bunları bölebilen en büyük sayı birdir. Peki bu iki sayının ekoku nedir? Onların çarpımıdır. O da ellidir. Ardışık sayı. Bunu adınız soyadınız gibi bileceksiniz. Bakınız. Çok çok ama çok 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 önemli. Ardışık sayılar. Ardışık tek sayılar. bir ile bütün sayılar aralarında zaten asaldır. Bunlar zaten aralarında asaldır. Aralarında asal konusunu bunları çok bastıra bastıra işledik. Eğer ki bir ardışıklık, bir ardışık teklik ya da bir ile başka bir sayı yoksa neye bakacağız? Ortak bölen var mı yok mu ona bakacağız. Herhangi bir sayı bunları bölüyorsa zaten asal, aralarında asal değildir diyorduk.
Evet, dolayısıyla bunların da EBOB'ları bir olacak. Aralarında asal olduğu için bu sayılar ardışık ardışık tek ve bir. Ekokları da ne olacak dolayısıyla yine çarpımlar olacak. Hadi gelin bakalım. on üç on beş. Aha, bunlar ne çocuklar? Aralarında ne bunlar? Asal. Çünkü neden? Ardışık tek sayılar. O yüzden bunların EBOB'ları bir, ekokları ne? on üç çarpı on beş. Peki şuna bakalım. yedi sekiz ardışık sayı. Hop. Aralarında asal oldukları için ve ardışık sayı oldukları için bir. Ardışık sayıların aralarında asal oldukları için ekokları da onların nesidir? Çarpımlarıdır. bir ile bütün sayılar aralarında asaldır. Yani o yüzden aralarında asal oldukları için EBOB'ları bir, ekokları bakınız çarpımlarıdır. Anlaştık mı? Umarım her şey anlaşılmıştır. Bu sizinle çok sık karşınıza çıkacak bu sayfa. Evet, geçiyoruz bakalım. Soruyu bir okuyalım. beş ile on ikinin EBOB'uyla beş ile on ikinin ekokunu topla bana diyor. Ne yapacağız şimdi Kamil gibi buradan hemen beş, on iki, işte EBOB'u şu ekok, o... Hayır. Bunlar aralarında asal. Bunu sadece beş böler. Bunu da ne böler? iki böler, üç böler. Ortak bir bölenleri var mı bunların? Bir sayı olmalı ve bunların ikisini de bölmeli ki asal olmasınlar. Bunlarda da hiç öyle bir ortak bölen yok. O yüzden bunlar aralarında asaldır ve EBOB'ları zaten birdir. Aralarında asal oldukları için ekokları bu iki sayının çarpımıdır. bir artı beş çarpı on iki altmıştır. Direkt neyi buldum bakın? Küt diye cevabı yapıştırdım. İki doğal sayının EBOB'u on beş, ekoku neymiş? doksandır. Bu sayılardan biri otuz ise diğeri kaçtır? Bunu size ödev olarak veriyorum. Bunu birinci özellik olarak biliyorsunuz işledik. Hadi bakalım YouTube'dan bana bunun cevabını verin. Aralarında asal diye başlayan, tekrar ediyorum. Aralarında asal diye başlayan bütün ama bütün sorular çocuklar. Bu arada evet kalemim de bitti. Şununla devam etmek istiyorum. Eğer ki aralarında asal diye soruya başlıyorsa, tak ilk iş senin EBOB'ların bir olacak. Ekoklarında o dediğin sayıların çarpımına eşit olacağını hemen ne yapacağım? Buraya ilk işim bunu yazmak olsun. Bu iki sayının EBOB'u ile ekokunun toplamı kaçmış? altmış birmiş. Neyi soruyor bana? Bunun ekokunu soruyor değil mi çocuklar? Bana bu ne diyorsa yazıyorum. EBOB bu iki sayının yani A ile B'nin EBOB'u artı Ekoku neye eşitmiş çocuklar toplamları? altmış bir. E bu aralarında asal olan iki sayının EBOB'u kaçtır bilmiyor muyum ben? Biliyorum, sadece birdir. Aralarında asal sayıyı bölebilecek en büyük sayı bir. Artı. Peki aralarında asal olan bu iki sayının çarpımı ekokları değil mi? Yani şurası A çarpı B'ye eşit değil mi? Eşittir altmış bir. Peki bana neyi soruyor? Ekoku. Yani bana burayı soruyor. Yani aslında şu soru, bu iki sayının çarpımı nedir diye de ne yapabilir? Sorabilir. O yüzden E B O A çarpı B neye eşit oluyor? yetmiş, altmış bir eksi bir, o da neymiş? altmış. Zaten bu ikinin, iki sayının çarpımı neydi çocuklar? Bu iki sayının ekokuna eşitti. Bunu bekliyorum YouTube'dan ona göre. Bakalım kimleri izliyor göreceğim. Evet. Aralarında asal iki sayının çarpımı yirmi sekiz ise bu sayıların EBOB'u ile ekokunun toplamını istiyor. Ben ne dedim size? Aralarında asalı gördüğün an bu iki sayının EBOB'u bir, ekoku çarpımları dedik değil mi? Tamam. Şimdi on bana ne vermiş? Ekokunu vermiş. Yani bu iki sayının nesini vermiş çocuklar? Çarpımını vermiş. O da neymiş? yirmi sekiz. Peki bu sayının EBOB'u ne? bir. E, e, ekoku da zaten onun çarpımı değil miydi? Hop. yirmi sekiz. Toplamlarını soruyor çocuklar bana. yirmi sekiz artı bir neye eşitmiş? yirmi dokuz. Gördünüz mü? Sanki çok zormuş gibi gelen bu sorular konuyu gerçekten bilince, özellikleri gerçekten anlayınca gördük mü ne kadar da kolay. Geçtim buna. on sekiz ile aralarında asal olan pozitif rakamların toplamı. Çocuklar rakamlar, sayma sayıları, doğal sayılar, ne yaptım? Ben bunu yediden sekize geçme oturumlarında tek tek anlattım. Rakam dediğimiz sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzdur. Toplam on tane ne vardır? Rakam vardır. Peki bakıyorsunuz on sekizi aldık. Aralarında asal olan pozitif rakamlar. Sıfır ne pozitiftir ne de negatiftir, nötrdür. O yüzden başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. on sekiz ile aralarında asal olan sayılar bir, on sekiz ile aralarında asal mıdır? Çocuklar bir. Bütün sayılarla neydi aralarında? Asal olma durumu vardı. on sekiz ile iki aralarında asal mı?
İkisi de ikiye bölünüyor. Gitti asallık falan bozuldu, yok. on sekizde üç, hayır. Çünkü ikisi de üçe bölünür. on sekiz dört, evet. Aralarında asaldır. Çünkü bunun böleni ikidir. Bunun böleni aa, aralarında asal mı? Hayır. Bu da ikiye bölünüyor, bu da ikiye bölünüyor. Ya evet. on sekiz beş, evet aralarında asaldır. Bu sadece beşe bölünür. Bu ikiye bölünür, üçe bölünür. Ama ortak bir bölenleri yok. O yüzden aralarında asaldır. Bu değildir. Bu aralarında asaldır. Bu değildir. sekiz bir daha dokuz. Bu da üçün katı. Bu da üçün katı. O yüzden ortak bölenleri vardır. O yüzden aralarında asal değildir. Şimdi bakalım bir aralarında asal, beş ile aralarında asal, bir de yedi ile aralarında asal. bir artı beş artı yedi bana onu soruyor. O da nedir? on üç olarak bulunur. Aralarında asal iki doğal sayının, Allah'ım yine gördüm, aralarında asal. Yani bu iki sayının E B O B'u bir olacak. Ekoku da bunların çarpımları olacak. Hemen notumu aldım. Ee, iki doğal sayının ekoku elli. Yani şu kısım ne çocuklar? elli. Yani bu iki sayının nesi elli aslında? Çarpımları elli. Buna göre bu iki sayı e, doğal sayının toplamının alabileceği değerler toplamı, değerlerin toplamı nedir diyor. Çarpımları, yani A çarpı B çarpımları elli olan iki adet sayının bana nesini soruyor? Oo, toplamını soruyor. Soruyu aynen bu şekilde de verebilirdi. Çarpımları elli olan sayının toplamları kaç olur? Direkt böyle de verebilirdi. Buralar çok sık gelecek bu tarz soru, dikkat. E değerlerin toplamı nedir diyor. Bu iki doğal sayının toplamının alabileceği değerler toplamı. İyi, hadi bakalım. Aralarında da ne olacak? Çok dikkat, bu iki sayı aralarında asal. bir çarpı elli, iki çarpı yirmi beş, üç yok, dört yok, beş çarpı on, altı yok, yedi yok, sekiz yok, dokuz yok, on var, durdum. Evet, bir ile elli aralarında asal mıdır? Evet, bir ile bütün sayılar aralarında asaldır. Peki iki ile yirmi beş aralarında asal mıdır? Aynen öyle, aralarında asaldır. Peki beş ile on aralarında asal mı çocuklar? Her ikisi de beşe bölünüyor. Asal falan değiller. Peki bana ne diyor? Bu iki sayının toplamının alabileceği değerler. bir artı elli, yani bu iki sayının toplamı elli bir olabilir ya da iki artı yirmi beş, bu iki sayının toplamı bu şartlara uygun olarak yirmi yedi olabilir. Şu kamerayı şöyle bir bakayım, net görmenizi istiyorum. Umarım her şey yolundadır. Evet. Çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar.
Ee, bundan sonraki oturumda bununla ilgili süper yeni nesiller hazırladım size. Hepsi de bir böyle kademe kademe kademe. Bu, bu iş çok önemli. Kademeyle yeni nesil soru çözülür. En ağır yayınlarla asla başlanmaz. Yoksa havlu atarsınız, sonra bıkarsınız, sonra çok zorlanırsınız. O yüzden bu işte kademe çok önemli. Ben bu e, dönemde, bu yılda önce Esen Yayınları kazanımları oturtuyoruz. Bilfen olabilir, Limit olabilir. Bunlar bitecek. Ondan sonra Drift'i, bir de Beyin Takımı yayınlarını öneriyorum. Sonraki aşamada. Neden biliyor musunuz? Bir de bunlar hem hakikaten sizin kazanımlardan sonra yeni nesile ısınmanız anlamında, oradaki mantığı çözmeniz anlamında çok önemli. Bir de video çözümlü olan yeni nesil kitaplar alın çocuklar. Bakınız burayı söylemezler size ama çok önemli. Video çözümlü olsun ki siz takıldığınız zaman orada size yardımcı olacak bir kaynak olmalı, bir kanal olmalı. O yüzden de video çözümlü soru bankaları edinin. Peki önümüzdeki ders tekrar yeni nesil sorularda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Ee, izleyenlerin o soruyu yap- yapıp yapmadıklarını anlayacağım. Ona göre bakalım, e, isimlerinize yorumları bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kucak dolusu sevgiler. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.